Şimdi ben buraya neden çıktım? Nasıl çıktım diye başlamayacağım arkadaşlar. Size proje tanıtmaya geldim. Böyle yukarıdan bakayım derken videoya da bir anda girmiş olduk. Çok güzel bir proje tanıtacağım. Geçenlerde de burayı tanıtmıştık ama atladığım noktalar vardı. Onları anlatmaya çalışacağım bu videoda. Sen şöyle temelleri bir gösterir misin? Radye temellerimiz var. Ben bu arada ineyim buradan. Yoksa inemeyeceğim. Radye temel üç tane bloktan oluşuyor. Toplamda kırk iki adet dairemiz var burada. Bakın radye temel arkadaşlar. Depreme dayanıklı. Zaten zemin çok sağlam. Zemin etüdü yapılmış. Artı radye temelde olunca burada e, inşallah bir şey olmaz ki e, böyle sağlam yapılarda zaten etkilenmez diye düşünüyorum. Burası zaten çok katlı bir yerde değil. Şimdi buraya tekrar neden geldik? Biz geçen e, video tanıtımımızda bazı şeyleri e, söylemeyi unutmuşuz. Tekrarlamak istedim ve e, daha açıklayıcı bir video olsun istedim. Bu yüzden tekrar bir çekim yapmaya geldik. Burada arkadaşlar yarısı peşin yarısı taksitle sahip olabileceğiniz dairelerimiz var dedik. Sınırlı sayıda daire satacaktık. Bunların çoğu satıldı. Birkaç tane dairemiz kaldı. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı birden oluşuyor. bir artı birler seksen beş bin euro. Yarısı peşin yarısı taksitle. iki artı birler yüz bin euro. üç artı birler de yüz kırk bin euro. Bunların tamamında yarısı peşin yarısı taksitle alışveriş yapabiliyorsunuz. Çevremiz sitelerden oluşuyor. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Herkes orada farklı algılamış. Hemen yarısını veriyorsunuz sonra e, taksit başlıyor zannetmiş ama öyle bir şey yok. Burada arkadaşlar e, tapunuzu aldığınız gün, o da ortalama bir ay sürecek. E, bir ay sonra e, yarısını verip yarısını da o günden itibaren taksitle bağlayabiliyorsunuz. Yani burada tapu almadan kimse sizden para almıyor. Bu tabii ki güvenle olabilecek bir şey. Karşı tarafın size, sizin de karşı tarafa güvenmeniz gerekiyor. Seneye de bunlar teslim. Ben öyle çok proje tanıtan bir insan değilim. Sadece iki tane müteahhitin bugüne kadar projesini tanıtmış ve bugüne kadar da sadece onlardan satış yapmış biri olarak söylüyorum ki burası arkadaşlar kesinlikle e, kaçırılmayacak bir fırsat. Yarısı peşin, yarısı da taksitle ödüyorsunuz. Euro bazlı taksitler, onu da söyleyelim. Müteahhitin de kendini koruması gerekiyor bu konuda. Çünkü maliyetler çok hızlı artıyor. Siz şimdi kapora veriyorsunuz, opsiyonluyorsunuz, işte istediğiniz daireyi seçiyorsunuz. Ben burayı almak istiyorum diyorsunuz. Kapora gönderiyorsunuz, sözleşmeniz yapılıyor. Bir ay sonra da tapular zaten çıkmış oluyor. Geliyorsunuz, tapunuzu aldığınızda yarısını ödüyorsunuz. Yarısını da on iki ay taksitle ödeyebiliyorsunuz. üç tane bloktan oluşuyor. Toplamda kırk iki adet daire dedik. bir artı birler var, iki artı birler var ve üç artı birler var. Şu an bulunduğum kısma da havuz yapılacak. Buranın dört tarafı da yol. Onu da söylemiş olalım. Şöyle çevreyi tekrar bir gösterelim mi? Şu sitelere bir gösterelim. Dört tarafımızda yol. Bence alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Çünkü taksitle ödüyorsunuz. Kredi çekmiyorsunuz ve taksitle ödeme gibi bir imkanımız var. Şimdi burada taksit sayısını bir şekilde üç aşağı beş yukarı konuşarak anlaşılabilecek bir noktaya getirebiliyoruz. Ee, şöyle düşünelim, on iki ay bir taksit e, biz söyleyelim değil mi burada? Normalde inşaat daha erken bitecek ama biz on iki ayı söylemiş olalım. En azından videoda söylediğimiz için de müteahhit firmada yok diyemesin arkadaşlar. Şimdi on iki aylık bir taksitten bahsedelim biz burada. Aldınız.
Önümüzdeki senenin Haziran sonuna büyük ihtimal kesinlikle burası bitmiş olur. Ee, ve siz evinizde otururken de geriye kalan taksitleri ödemiş olursunuz. Ki zaten eviniz değer kazanıyor ve siz aldığınız fiyattan e, kar etmiş oluyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ya euro alıyoruz, T L nasıl kar edeceğiz? Ya da işte T L alsak çok daha iyi ama T L olarak satmaya çalışsaydık arkadaşlar size emin olun almayın derdim. Ya da bu projeyi ben tanıtmazdım çünkü müteahhit bitiremez. T L olarak zaten inşaat maliyetleri artıyor. Her gün zam geliyor. T L olarak bağlandığında müteahhit bitiremez. Bunu e, herkes anlayabiliyor ki biz T L olarak çekseydik korkun derdim bu projeden. Ama korkmayın. Çünkü ben öyle herkesin projesini tanıtan bir insan değilim. Başta da söyledim. Sadece iki tane inşaat firmasının projesini bugüne kadar tanıttım ve onlardan satış yaptım. Yer çok güzel. Şöyle radye temeli bir gösterelim. Bakın radye temel dediğim bu arkadaşlar. Burada dolgu yok. Radye temel yapılıyor ki inşaat daha sağlam olsun diye. Bir de fark ettiyseniz zemine kadar iniyorlar. Bunun nedeni de ana kayayı bulmak için. Ana kaya bulunuyor, sonrasında temel atılıyor. Ee, bazı inşaatlarda görüyorum hiç ana kayayı görmeden e, otuz beş kırk santim aşağı inip hemen böyle inşaatı çıkıyorlar ama o da çok yanlış bir uygulama. Yarın bir gün burası deprem bölgesi, ne olacağı belli olmaz. Yer çok güzel, kıymetli bir yer. Etrafımızda da zaten yaz kış oturan insanların bulunduğu siteler var. Bu yönden de çok avantajlısınız. Merkeze de yakın ama aracınız olursa Altınkum'a ya da denize çok daha rahatlıkla gidebilirsiniz. Burası şimdi Mavişehir denizine de, Sağtur denizine de çok yakın. Ayrıyetten Altınkum'a da yedi kilometre falan civarında değil mi? altı. beş buçuk mu? Ben biraz abarttım o zaman. beş buçuk. E, geçen videoda bakmıştık. beş buçuk altı kilometre. Hadi diyelim ki altı buçuk kilometre. Ne fark eder? Sonuçta arabayla on dakikada ulaşabileceğiniz bir yer. Zaten Didim'in etrafı komple deniz. Her yer koy olduğu için kimse burada Altınkum'a gitmiyor. Burada sürekli oturanlardan bahsediyorum. Zaten havuzumuz olacak. Çok büyük bir havuz olacak. Alt kattaki dairelerin kendine ait bahçesi olacak. Onu da söyleyelim. Fırsatları değerlendirmek lazım. Burada üç boyutları ve drone görüntülerini videonun içeriğine yerleştireceğim. seksen beş bin euro bir artı birden bahsediyorum. Alıyorsunuz. Tapu günü yarısını ödüyorsunuz. Geriye kalan miktarı da on iki ay boyunca ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani seksen beş bin euro. Hesaplayalım mı bir? Matematiğim çok kötü benim. seksen beş bölü iki yaptık. kırk iki bin beş yüz euro bölü on iki yapalım. üç bin beş yüz euro civarında bir rakam ödemiş oluyorsunuz. Böyle baktığımızda tabii üç bin beş yüz euro büyük bir rakam ama arkadaşlar sonuçta daire alıyorsunuz. Sonuçta bir mülke yatırım yapıyorsunuz. Biraz da kendimizi zorlamak lazım. Ne olur bu? Her ay olmaz, iki ayda bir olur. Yani bir şekilde çözülür bu. Yer çok güzel, kıymetli bir yer. Geçen videoda bunu açıklayamamışım. Unutmuşum büyük ihtimal. Herkes zannetmiş ki parayı şimdi veriyoruz, tapuyu almadan mı veriyoruz gibi de sorular geliyor. O soruların önüne geçmek için böyle tam bir video çekelim, herkese tek tek açıklamayalım diye tekrardan bir video çekmek istedim. Zaten biz e, Videoyu girdiğimizde e, Cumali abiye verdik buradan bir tane. Birkaç tane daha böyle bir Fransa'da bir ailemiz vardı. Onlara verdik. Çok da böyle bu fiyatlara satılmayacak arkadaşlar. Birkaç tane daha satılıp sonrasında tekrardan bir revizyon yapılacak ki fiyatlar konusunda müteahhit de kendini biraz daha garantiye alsın. E, böyle de bir süreç olacak önümüzde. Bu yüzden hızlı davranan her zaman kazanır. Çok da laf uzatmak istemiyorum. Proje çok güzel. üç tane bloktan oluşuyor. E, ortada bir havuzumuz var. kırk iki adet dairemiz var. Zaten burada oturacak kişiler de e, yaz kış oturan aileler de olacak. Yazlık olarak kullanılan aileler de olacak. E tabii ki bir güvenliği olacak, bahçe bakımı olacak, havuz bakımı olacak. Bunlar gerçekten avantajlı bir hale getiriyor. Şu an gitseniz e, Efeler Mahallesi'nde iki artı birlerin fiyatları artık almış başını gidiyor. Nakit para istiyorlar bir de herkes. Hemen tapuda e, parayı istiyor. Burada öyle bir avantajınız da var. Siz tapunuzu alıyorsunuz e, ve tapunuzu aldığınız halde e, yarısını taksit ödüyorsunuz ve evin içerisinde otururken taksit ödemeye de devam ediyorsunuz. Böyle de güzel avantajlı bir durum söz konusu. Fırsatları değerlendirmek lazım. Çok da laf uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Böyle baktığımızda arka tarafta da zaten villalar dolu. Ön tarafımız yaz kış oturulan bir site. E, bu inşaat firmasının daha önceki projeleri de yakınlarda var. Gelirseniz onları da gösteririz. Malzeme kalitesini de orada görürsünüz. Bence güzel bir site, güzel bir proje olacak. Şimdiden yerinizi ayırtın.